Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız bugün sizlere İstanbul Silivri Çanta bölgesinden sesleniyoruz. Kılıç Tel Çit'teyiz. Abidin Bey yanımızda. Kendisi uzun yıllardır bu mesleği yürütüyorlar bölgede. Bakalım bize günlük mesailerinden neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkürler. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım. Sektöre giriş hikayenizi kısaca bir dinleyelim.
Tabii. Ee, Kılıç Telçit, Abidin Kılıç. Ee, firmanın sahibiyim. Ee, buralıyım, Çantaköylüyüm kendim.
Evet. Kaç yıl oldu meslek Abidin Bey?
Bu, bu işte dört yıl oldu yapıyoruz bu işi.
Nasıl gidiyor işlerimiz?
Ee, çok şükür. Ee, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İş geldikçe gidip cevap veriyorsunuz.
Elimizden geldiği kadar yetişmeye çalışıyoruz.
Hangi sektörler sizden çok talepte bulunuyor?
Ee, şimdi bizim bu bölgede genellikle arazi, e, parsellizasyon işleri yoğun olduğu için genelde parsel işleri bizim.
Hmm. Evet. İnsanlar arazilerinin yerleri belli olduktan sonra
Tabii ki aldıkları tabii e, yerleri belli olduktan sonra ölçümünü yaptırıp bize geliyorlar. E, taleplerini iletiyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyoruz.
yerine gidiyorsunuz. Siz de bir ölçü alıyorsunuz.
Tabii ki tabii ölçüyoruz.
Fiyat politikası.
E, tabii ki metre hesabı olduğu için yerin etrafını ölçüyoruz. Ona göre fiyatımızı veriyoruz. İşte tabii ne istediğine bağlı.
Hı hı. Hı.
E, panel isteyen oluyor, tel isteyen oluyor, üstüne çimçit isteyen oluyor, onun üstüne jiletli tel isteyen oluyor, ne bileyim dikenli tel isteyen oluyor.
Hı. Sizde biraz çeşit de var.
Çeşit var tabii ki.
Tamam. Siz bunları nereden alıyorsunuz?
Şimdi biz bunları e, tedarikçilerimiz var. E, Değirmenköy'de, Çerkezköy'de.
Hı hı. Sürekli çalıştığınız yerler.
E, tabii çalıştığımız yerler.
Hazır alıyorsunuz.
Hazır alıyoruz. Biz montajını yapıyoruz.
Montaj.
Hı hı, aynen doğrudur.
Peki. Hizmet ağınız nereye kadar uzuyor?
Şimdi biz Silivri bölgesindeyiz genelde. E, fakat Lüleburgaz, Babaeski, Kırklareli, Tekirdağ, buralara da Çatalca aynı zamanda bu bölgelere de gidebiliyoruz. Yani
Ee, yani yelpazemiz geniş. Tamam.
geniş, geniş tabii ki.
Ee, bir garanti veriyor musunuz bu yaptığınız işe? Yoksa kullanım önemli mi insanların?
Şimdi şöyle, bu işte yani e, herhangi bir dışarıdan darbe gör-, görmediği sürece bu işlerde sıkıntı olmaz.
Evet. Uzun ömürlü oluyor yani.
Yani bu işin tabii ki, tabii ki yani panel olayı çok çok uzun ömürlü.
Evet.
E, tel, beton direk yani en kötü on beş yirmi sene.
Beton direkleri nereden alıyorsunuz?
Beton direkler Çorum'dan geliyor bize.
Çorum'dan.
Evet, Çorum'dan geliyor.
Hazır geliyor yine. Onun belli bir standart ölçüleri mi var bunların?
Evet, hazır geliyor. Şimdi bunların e, yükseklikleri de değişiyor.
Yükseklikleri nedir?
E, şimdi standardı bir buçuk metre yükseklik.
E, tabii ki isteğe göre değişiyor. Bunların eğimli direkleri var. Üzerinde jiletli tel, dikenli tel isteyenler oluyor.
Hmm.
Ha, düz normal standart isteyenler bir buçuk metre yükseklik.
Bir buçuk metre yüksek.
Diğerleri bir doksan iki metre civarına çıkıyor. Jiletli veya dikenli tel çekildiği zaman üzerine.
Bu betonların ayaklarının çakıldığı noktalara beton mu atıyorsunuz?
Tabii biz e, şimdi bir buçuk metre olan direk, e, telin direkleri iki metredir.
Sabitliyorsunuz herhalde. Hmm.
Biz e, elli santim çukur kazıp altına taşla sıkıştırıp beton döküyoruz.
Evet. Sıkıştırıp
O şekilde montajımızı yapıyoruz tabii ki, tabii ki.
sağlamlaşıyor iyice artık. Tamam, bu da önemli. Peki. Şimdi e, farklı sektörler var mı? Böyle kafeler, restoran, halı saha gibi şeyler sizden talepte bulunuyorlar mı?
Şimdi bizim buralarda pek e, yok. Daha çok şey oluyor, bu fabrika tarzı ve villa tarzı olan yerlerde evet onlar panel tarzı daha çok.
Evet. Korunaklı yerler.
Bu telle değil de estetik gözükmesi için panel, çim çit üzerine aynen, aynen.
Evet. Evet. Estetik gözükmesi için panel. Evet, çim çit özellikle. O çünkü biraz moda oldu son dönemlerde.
Evet, evet. Şimdi ama o da biraz e, maliyeti yüksek olduğu için herkesin talep ettiği bir şey değil ama tabii ki adam güzel bir yer yapmış kendine, e, devamlı kullanacağı bir yere yaptırılıyor.
Estetik. Evet. Evet.
Mantıklı olan da o gibi.
Peki. Şimdi yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Evet.
Bir teşekkürünüzle.
Peki şimdi e, bizleri seçtiği için çok teşekkür ederiz. E, ama tabii ki biz de onların güvenlerini boşa çıkarmamaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
Elimizden geldiği kadar işimizin arkasındayız.
Zamanda, zamanda teslimler de önemli değil mi?
Tabii çok önemli.
Söz vermek.
Söz vermek çok önemli tabii ki.
<laughs> Evet.
Yani gününde teslim ettiğin zaman öncesinde dahi teslim etmek çünkü bir gün dahi çok şey fark ediyor.
Hmm. Bayağı fark ediyor.
İnsanları memnun bırakıyorsunuz bu konuda.
Peki. Ben size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
İlerleyen zamanda farklı bir röportajınızda görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Sektörünüzle ilgili hizmet arayacak herkese alt banttaki bilgilerden size ulaşsınlar diyelim. Siz onlara daha sağlıklı bilgi vereceksiniz diyelim. Buradan taahhüt edelim onu.
Tabii ki.
Görüşmek dileğiyle. Teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.